Daha uzun bir yaşamın sırrının ne olduğunu hiç merak ettiniz mi? Ve sağlıklı olmak, günlük rutininize doğru meyveleri eklemek kadar basit olabilir mi? Hepimiz dengeli bir beslenmenin güçlü kalmak için çok önemli olduğunu duymuş olsak da, yaşlandıkça bazı meyvelerin özel güçlere sahip olabileceği ortaya çıkıyor. Kalbi korur, zihni keskinleştirir ve 90 yaşından sonra bile genel canlılığı artırır. En güzel yanı ise bu meyvelerin bulunmasının kolay, uygun fiyatlı ve lezzetli olması. Bugünkü videomuzda yetişkinlerin tüketmesi gereken 5 mucize meyveyi vurgulayacağız. Yaşlılar uzun ömürlü olmak için her gün yemek yemeyi düşünmelidir. Her biri sizi uzun yıllar enerjik ve bağımsız tutacak hayati besinlerle doludur. Hafıza kaybına karşı korumadan sağlıklı atardamarları desteklemeye kadar ve güçlü bir bağışıklık sistemine sahip olan bu meyveler sadece lezzetli olmaktan çok daha fazlasını yapar. Uzun ve aktif bir yaşamın temellerini atmanıza gerçekten yardımcı olabilir. Sonuna kadar bizimle kalmayı unutmayın çünkü son seçimimiz iltihabı azaltma ve sindirimi iyileştirme ile yakından ilgilidir ve yaşam beklentisi üzerinde dramatik bir etki. İnanın bana, alışveriş sepetinizde yer almayı hak eden bir meyve. Daha derine inelim. 1 numara, yaban mersini beyin sağlığını ve hafızayı güçlendirir. Bazen beyin meyveleri olarak adlandırılmalarının bir nedeni var. Yaban mersini, yaşlandıkça hafızayı güçlendiren ve beyni bilişsel gerilemeden korumaya yardımcı olan antioksidanlar içerir. Yaşlılıkta sağlıklı kalmaktan bahsettiğimizde çoğumuz vücuda odaklanıyoruz. Örneğin kasları ve eklemleri iyi durumda tutmak gibi. Ancak çevik bir zihne sahip olmak da bir o kadar önemlidir. İşte yaban mersinlerinin öne çıktığı nokta tam da burası. Antosiyaninlerin gücü. Yaban mersini antioksidan özelliği olan yüksek oranda antosiyanin içerir. Beyindeki iltihabı azaltan ve hafızayla ilgili rahatsızlıkların başlangıcını geciktirebilen ilaçlar gibidirler. Birçok yaşlı yetişkin için bunama veya Alzheimer hastalığı geliştirme riski büyük bir endişe kaynağıdır. Bu durumları tamamen önleyecek tek bir sihirli formül olmasa da yapılan araştırmalar yaban mersini düzenli olarak tüketildiğinde bilişsel gerilemenin gecikmesine yardımcı olabileceğini güçlü bir şekilde ortaya koyuyor.
Aslında her gün yaban mersini tüketen yaşlı insanlar genellikle hafıza testlerinde daha iyi sonuçlar elde eder ve konsantrasyon kayıplarını daha az yaşarsınız. Bu faydalar hastalık riskini azaltmanın ötesinde daha fazla bağımsızlığa ve daha iyi bir yaşam kalitesine sahip olmak şeklinde de yorumlanabilir. Zira düşünce ve hafıza berraklığını korumak ayak uydurmanıza yardımcı olur. Sohbetlerinizi sürdürebilir, önemli randevularınızı hatırlayabilir ve sürekli zihinsel yorgunluk yaşamadan hobilerinizin tadını çıkarabilirsiniz. Gerçek hayattan bir örnek. Bir zamanlar mükemmel bir hafızaya sahip olmakla övünen 78 yaşındaki Robert'ı düşünün. Zamanla küçük ama önemli ayrıntıları unutmaya başladı. Mesela araba anahtarlarımı sakladığım yer veya hayatım boyunca arkadaşlarımın isimleri gibi. Endişelenen adam her sabah kahvaltısına bir avuç yaban mersini eklemek gibi beslenmesinde bazı değişiklikler yapmaya karar verdi. Birkaç ay içinde konsantrasyonunun arttığını ve hafızasının geliştiğini fark etti. Hiçbir yiyecek yaşlanmayı durduramazken, beyni güçlendiren meyveler, yaban mersini gibi, onun durumunda gözle görülür bir fark yaratmış gibi görünüyor. Ek sağlık faydaları, yaban mersini sadece beyin sağlığını desteklemiyor. Ayrıca kan şekerinin düzenlenmesine, sindirime yardımcı olur ve kalp sağlığına katkıda bulunur. İster tahıllarla karıştırın, ister smoothie'lere ekleyin veya tadını çıkarın, basit bir meze olarak önemli olan tutarlılıktır. Yaban mersinini yemeklerinize ne kadar erken dahil ederseniz, gelecek yıllarda beyninizi koruma şansınız o kadar artar. 2 numara, avokado, kalp sağlığını ve kan dolaşımını destekler. Eğer ileriki yaşamınızda daha güçlü ve sağlıklı bir kalbe sahip olmak istiyorsanız, avokadodan başkasına bakmayın. Bu kremsi meyveler genellikle sağlıklı yağları nedeniyle değerlendirilir ama aynı zamanda güçlü bir potasyum dozu da sağlarlar. Kan basıncını, kolesterolü ve dolaşımı kontrol etmeye yardımcı olan lif ve diğer besin maddeleri içerirler. Yaşlılar için kardiyovasküler sağlığın korunması en önemli önceliktir. Çünkü atardamarlar zamanla sertleşebilir ve kan basıncı artabilir. Avokado, iyi yağ türü olan tekli doymamış yağlar açısından zengindir. Kötü, LDL kolesterolü düşürmeye ve iyi HDL kolesterolü artırmaya yardımcı olan. Bu yağlar atardamarlardaki iltihabı azaltarak damarlardaki gerginliği azaltabilir, kalbi korur ve kalp krizi veya felç riskini azaltır.
Ayrıca avokadolar bol miktarda potasyum içerir. Vücuttaki sodyum dengesini sağlayarak kan basıncının daha sağlıklı olmasını sağlar. Zayıf dolaşım sadece kalp sorunu değildir. Soğuk ekstremitelere, yaraların daha yavaş iyileşmesine ve hatta zihinsel keskinliğin azalmasına neden olabilir. Avokado gibi potasyum açısından zengin besinler tüketin. Kan damarlarının esnek kalmasına yardımcı olur ve vücudun her yerine daha iyi oksijen ve besin taşınmasını sağlar. Bazı çalışmalar yeterli potasyum alımını özellikle yaşlı yetişkinler için önemli bir endişe olan felç riskinin azalmasıyla ilişkilendiriyor. 70 yaşındaki Frank isimli bir adamın durumunu ele alalım. 5 yıldır ilaç kullanmasına rağmen hipertansiyonla mücadele ediyordu. İşlenmiş atıştırmalıkların bir kısmını günde yarım avokado ile değiştirerek hem enerji seviyesinde hem de kan basıncı değerlerinde iyileşmeler fark etti. Küçük değişikliklerin büyük etkileri olabilir. Ek avantajlar. Avokadonun kalbinize katkısı sadece bunlarla sınırlı değil. Ayrıca eklem iltihabını azaltabilir, göz sağlığını destekleyebilir ve hatta cildin esnek kalmasına yardımcı olur. Bunları tostun üzerine ezerek sürebilir, salatanıza ekleyebilir veya smoothie'nize karıştırabilirsiniz. Olasılıklar sınırsızdır. Güçlü bir kalp, uzun ve aktif bir yaşamın temelidir ve avokadolar bunu gerçekleştirmeye yardımcı olan en iyi meyvelerden biridir. Bir sonraki meyveye geçmeden önce kısa bir hatırlatma, eğer hala buradaysanız ve eğer bu ipuçlarından hoşlanıyorsanız aşağıya ikinciyi yorum olarak bırakarak bana bildirin. Ve eğer henüz abone olmadıysanız hemen abone olmayı ve bildirim zilini çalmayı düşünmelisiniz. Bir sonraki videomuzu kaçırmamanız için. Üçüncüsü, nar kan akışını iyileştirir ve yaşlanmayla savaşır. Nar, yüzyıllardır birçok kültürde canlılık ve uzun ömrün simgesi olarak saygı görüyor. Ve hiç şaşırtıcı değil, bu mücevher renkli meyveler polifenollerle doludur. Kan dolaşımını uyaran güçlü bitki bileşikleri iltihabı yatıştırır ve hücreleri günlük yıpranma ve aşınmadan korur. Yaşlandıkça sağlıklı kan akışını sürdürmek daha da önemli hale gelir. Çünkü dolaşım bozulduğunda beyinden eklemlere kadar vücudun her yeri zarar görebilir. Narın dikkat çeken bir yönü de kalp ve damarlar üzerindeki etkisidir. Nar çekirdeklerinde veya suyunda bulunan antioksidanlar kan damarlarını rahatlatır, genel dolaşımı iyileştirir ve kan basıncını düşürür.
Kan basıncındaki bu düşüş, kalp krizi geçirme olasılığını azaltır ve yaşlı insanlar için ciddi tehdit oluşturan felçleri önlemeye yardımcı olur. Aslında düzenli olarak nar suyu veya bu meyvenin çekirdeklerini tüketen kişiler daha esnek atardamarlara ve daha iyi kan akışına sahip olma eğilimindedirler. Bunlar sağlıklı yaşlanmanın temel göstergeleridir. Nar aynı zamanda yaşlanma karşıtı özelliği nedeniyle de değerlidir. Yaşlandıkça serbest radikaller adı verilen zararlı moleküller vücudumuza saldırabilir. Hücrelerimize zarar vererek kırışıklıklara, eklem ağrılarına ve hatta kronik hastalıklara yol açar. Narın yüksek antioksidan yükü bu serbest radikalleri nötralize etmeye yardımcı olur ve yaşlanma sürecini içeriden etkili bir şekilde yavaşlatır. İltihabı azaltmak genellikle daha az ağrıyla sonuçlanır. Daha parlak bir cilt ve Alzheimer gibi bilişsel sorunların riskinin azalması. Kısa bir tarihçe, 80 yaşındaki Dorothy, yıllardır eklem sertliği ve enerji eksikliğiyle mücadele ediyordu. Narın potansiyel faydalarını öğrendikten sonra günde bir küçük bardak nar suyu içmeye başladı. Zamanla dizlerinin daha az ağrıdığını ve gün boyunca daha dayanıklı olduğunu fark etti. Her ne kadar her kişinin deneyimi farklı olsa da birçok yaşlı yetişkin narı düzenli olarak beslenmelerine dahil ettikten sonra gözle görülür iyileşmeler bildiriyor. Bu faydalarının yanı sıra nar, güçlü C vitamini içeriği sayesinde bağışıklık sistemini güçlendirici özelliğe de sahiptir. Yaşlı insanlar genellikle daha yüksek hastalık riskiyle karşı karşıyadır. Ancak C vitamini açısından zengin besinlerin düzenli tüketimi, güçlü bir bağışıklık sistemine sahip olmanıza yardımcı olabilir. Tohumlar doğrudan yenebilir veya salatalara serpilebilir. Ancak bir diğer popüler seçenek ise kaliteli, şekersiz nar suyudur. Ancak narlar ne kadar harika olsalar da paylaşacağımız daha birçok meyveli bilgelik var. Bir sonraki tercihimiz sindirim sorunlarını yatıştırmaya yardımcı olur ve sağlıklı yaşlanma için iki önemli unsur olan bağışıklık savunmasını güçlendirir. Dördüncüsü, papaya sindirimi kolaylaştırır ve bağışıklığı güçlendirir. Papayalar aklımıza ilk gelen şey olmasa da uzun bir yaşam için sağlıklı beslenmeye odaklı her türlü diyette yer almayı hak ediyorlar. Bu tropikal meyve güçlü bir enzim kombinasyonunu, sindirimi destekleyen vitaminleri ve antioksidanları içerir. Besin emilimini iyileştirir ve bağışıklık fonksiyonunu güçlendirir.
Yaşlandıkça sindirim sistemimizi korumak giderek daha da önemli hale geliyor. Çünkü şişkinlik, kabızlık veya beslenme eksiklikleri enerjiyi tüketebilir ve daha fazla komplikasyona yol açabilir. Papaya meyvesinin ayırt edici özelliği, proteinlerin parçalanmasına yardımcı olan bir enzim olan papaindir. Papain, sindirimi daha verimli hale getirerek mide bulantısını azaltabilir, hatta ortadan kaldırabilir. Bazı kişilerin yemeklerden sonra yaşadığı rahatsız edici şişkinlik ve ağırlık hissini hafifletebilir. Genellikle daha yavaş sindirimle mücadele eden yaşlı yetişkinler için veya besin emiliminin azalması durumunda papaya nazik ve doğal bir çare olabilir. Papaya, papainin yanı sıra önemli miktarda C vitamini, lif ve folik asit sağlar. Lif, düzenliliğe yardımcı olur ve kolesterolü kontrol altında tutmaya yardımcı olabilir. C vitamini ise güçlü bir bağışıklık sistemi için olmazsa olmazdır. Yaşlı insanlar enfeksiyonlara karşı daha hassastır. Bu nedenle yeterli miktarda bağışıklık sistemini güçlendiren besinler almak, aktif ve sağlıklı kalmanın anahtarıdır. Düzenli olarak papaya yemek, soğuk algınlığını önlemenize yardımcı olabilir veya mevsimsel gribe karşı daha etkili olabilir. Margaret'in başarı hikayesi. 76 yaşındaki Margaret, yıllardır sık sık şişlik ve rahatsızlık çekiyordu, çeşitli diyetler ve reçetesiz çözümler deniyordu. Sonunda günlük öğle yemeğine küçük bir kase papaya eklemeye başladı. Birkaç hafta sonra sindirimin iyileştiğini, enerji seviyelerinin yükseldiğini ve daha az mide problemi yaşadığını fark etti. Her ne kadar sonuçlar kişiden kişiye değişse de, papayanın bağırsaklara nazik ve faydalı olduğu bilinmektedir. Papaya ayrıca beta-karoten ve likopen gibi antioksidanlar da içerir. Yaşlı insanlar için büyük bir endişe kaynağı olan iltihabı kontrol etmeye yardımcı olur. Artrit veya diğer kronik hastalıklardan muzdarip olanlar için inflamasyon azaldığında hareket kabiliyetinde iyileşmeler görülebilir. Eklem sağlığı, cilt sağlığı ve genel refahın iyileştirilmesi de cabası. Papayanın hazırlanışı basittir. Meyveyi kesin, çekirdeklerini çıkarın ve posasını çıkarın. Tek başına tüketebileceğiniz gibi smoothie'nize katabilir veya yoğurtla karıştırarak daha keskin bir tat elde edebilirsiniz. Sindirim sorunlarıyla mı mücadele ediyorsunuz yoksa sadece bağışıklık sisteminizi güçlendirmek mi istiyorsunuz? Papaya, sağlığınızı iyileştirmenin lezzetli bir yolunu sunuyor.
Eğer hala benimleyseniz lütfen yorumlarda numara 4 ile merhaba deyin. Böylece burada olduğunu biliyorum. Ve eğer hala abone olmadıysanız hemen abone olun. Gelecek videolarımızı kaçırmayın. Altın yıllarınızda hayatı dolu dolu yaşamanın yollarını keşfetmeye devam edeceğiz. 5 numara. Elma, iltihabı azaltır ve kan şekerini dengeler. Günde bir elma doktoru uzak tutar diye bir söz vardır ve bunun arkasında şaşırtıcı derecede gerçek payı var. Elmalar, lif, polifenol ve temel besin maddeleriyle doludur. Kan şekerini düzenlemeye, iltihapla savaşmaya ve kalp sağlığını korumaya yardımcı olurlar. İltihaplanma genellikle çeşitli kronik hastalıkların gizli tetikleyicisidir. Artritten kardiyovasküler sorunlara ve hatta bilişsel gerilemeye kadar yaşlıları etkileyen birçok hastalık. Neyse ki elmalardaki doğal bileşikler bu iltihabı uzak tutarak uzun vadede daha sağlıklı kalmanıza yardımcı olabilir. Elmanın dikkat çeken bir özelliği de kan şekerini dengeleyici olmasıdır. Yaşlandıkça vücudumuz kan şekerini kontrol etmede daha az etkili hale gelebilir. Bu da tip 2 diyabet riskini artıran glikoz seviyelerinin yükselmesine neden olur. Elmalar, sindirimi yavaşlatan bir tür çözünür lif olan pektin içerir ve yemeklerden sonra oluşan kan şekeri yükselmelerini hafifletir. Bu, özellikle yaşlı insanlar için faydalı olabilir, istikrarlı enerji seviyeleri sağlar ve şekerli veya aşırı işlenmiş atıştırmalıkların getirdiği aşırı iniş çıkışlardan kaçınmanıza yardımcı olur. Ayrıca elmadaki lif, prebiyotik görevi görerek bağırsaklarınızdaki yararlı bakterileri besler. Gelişen bir bağırsak mikrobiyomu, gelişmiş bağışıklık fonksiyonuyla, daha iyi bir ruh haliyle ve daha keskin bir bilişle ilişkilendirilmiştir. Yaşlı yetişkinlerin sıklıkla zorluk yaşadığı alanlardır. Düzenli olarak elma tüketerek sindirim sisteminizi güçlendirir ve bu da genel refahınızı artırabilir. Henry ile tanışın. Sürekli eklem ağrısı çeken 82 yaşındaki Henry, elmanın iltihap giderici özelliklerini okuduktan sonra onu diyetine eklemeye karar verdi. Birkaç ay içinde sertlikte azalma, sindirimde iyileşme ve şaşırtıcı bir şekilde daha yüksek enerji seviyeleri gözlemledi. Günde bir elma yemek gibi basit bir şeyin ne kadar fark edilir bir etki yarattığı gerçekten şaşırtıcı. Ayrıca elmalar, kan basıncını düşüren ve oksidatif stresi azaltan polifenol